Onu çekmez miyiz? Baksana gözlerine.
Teşekkürler. Evet. Bak gel.
Var, mırmır var, mırmır var kasalarda.
Evet.
Ben şey yapıyorum.
Gel Serhat.
Sen yazdın hepsini. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı uğurlu sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz. Aramıza yeni katılanlar olabilir. Olduğu gibi dersem önümüze gelen kasanın söylediğim fiyat olduğu gibi fiyatıdır. Kilosu dersem de mevcut balığın kilo fiyatıdır. Bu kefallı kasadan satmaya başlayalım arkadaşlar. Bu kefalların kilosuna 100. Gel bakalım Sabri. O kefalların da kilosuna 100. Gel yavrum. Bu kafalı balıkların kilosuna 160. Bu lidakinin. Gel yavrum. O kafalı balıkların da kilosuna 150. Gel. O kafalı balıkların da kilosuna 160. Gel yavrum. O ısparoz olduğu gibi söyleyeceğim. O ısparoz olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Yaz onu kardeşime.
Olduğu gibi 200.
Gelen olduğu gibi 200. Gel bakalım. Kabalı kabalı. Bu kabaların da kilosuna 160. Gel yavrum. Onu da bir daha bir göster, bana da bir göster. Bu kabaların da kilosuna 170. Gel abicim. Var mı 170'den fazlası? Yaz oraya bir 170.
3,5 çarpı 170.
Abim ismini bağışla.
Pirol.
Alacak mısın başka balık? Ondan dedim. Orada durur. Yazın ona bir tane. Hürol yaz abi. Fiyatını da yaz. Kenara koyun onu.
3,5 170 o.
O mavragilerden satmaya devam edelim arkadaşlar. O mavragilerin kilosuna 110. İrili. Gel yavrum. O mavragilerin de kilosuna 120. Gel.
O mavrakilerin de kilosuna 110. Gel bakalım. Bunlar o mavrakinin de kilosuna 110. Gel yavrum. Bana da göster. O lidakinin de kilosuna 150. Var mı 150'den fazlası abim de 150. Al bakalım balığı. Ver balığı.
4 kilo 150.
Ver. Kendi kafanı kendin kaşı değil mi? Al bakalım.
4 kilo 150.
Bu mavrakilerin de kilosuna 110. Gel abim. Bana da göster. O sarpalı ısparozlu kasaya da o kasaya da öyle olduğu gibi 250. Gel babam. Bana da göster. Bu kavalı çıpralı balıkların kilosuna 270. Gel. O mırmıra da ne kadar? 1,5 kilo mu?
1,5 kilo.
O kasaya da öyle olduğu gibi söyleyelim arkadaşlar. O kasaya öyle olduğu gibi 300. Orada. Var mı 300'den fazlası? Yaz bir tane 300.
Olduğu gibi 300.
Al bakalım. Bana da göster. O kabalı. Bu kabalı çıpralı balıkların da, o kabalı çıpralı balıkların da kilosuna 270. Gel abiciğim. O irili mavrakilerin de kilosuna 120. Gel abim. O balığı ver bakayım şunu.
Bir dahaki.
Bir öncekini.
Evet.
O kabalı çıpralı balığın kilosuna 270'ten fazla veren var mı arkadaşlar? Yaz buna bir 270.
4 kilo 270.
Gel abim oradan.
Şunu da bana yazar mısın?
Ver şu o balığı da bir çıkar bakayım. O kabalı çıpralı balığın da kilosuna 280'den fazla veren var mı arkadaşlar? Yaz bir 200 tane 80'de. Ver bakalım. Al bunu da.
3,5 280.
Gel abim.
3,5 280.
Bana da göster. O kabalı çıpralı balığın da kilosuna 280. Var mı 280'den fazlası? O da abim de.
4 kilo 280 arkasında.
Yakup yaz buna. Ona Yakup yazıyor. Umut. Sol köşeye koy. Sol köşeye balık karışmasın. Yukarı, yukarı. Yavrum yukarı.
Yakup, Yakup. Yakup. 4 kilo 280 Yakup.
Lidaki mi o? O lidakinin de kilosuna 150. Gel bakalım. Var mı 150'den fazlası o lidakinin kilosuna? Ver onu da. Buna da yaz bir Yakup. Deniz atı 4 çarpı 150 Yakup.
4 kilo 4 kilo 150 Muhittin abi Yakup. Bir dakika.
Bir dakika bekliyoruz.
4 kilo 150 Yakup.
Ne abi? Yok babam bir şey yok. Su
Günaydın.
Evet.
İyiyim, sağ ol.
Tamam mıyız? Yok yok, senin balıkların karışmadı. O lidakinin de kilosuna 150. İstiyor musun Yakup abi ondan? Gel. Gel abi. Gel. Ver onu da ver. Ver onu da. Ver onu da. Ver onu da. Buna da yaz bir Yakup. Deniz atı.
4 çarpı 150.
Çıkar.
Yakup. Yakup. Üstüne koy. Yakup'ların üstüne koyun abiler.
Gel abim. O lidakinin de kilosuna 150 arkadaşlar. Gel abim. O lidakinin de gelen lidakinin de kilosuna 150. Gel yavrum. Isparoz galiba değil mi?
Evet.
Oraya da olduğu gibi söylüyorum. O kasa öyle olduğu gibi 100. Gel abiciğim.
Ver abi.
Var mı 100'den fazlası? Yaz bir 100.
Olduğu gibi 100.
Arkadaşlar balıkların fiyatları belli, arzu ettiklerini söyleyin, yardımcı olalım.